Evet.
Çıkış yapan kuaförü.
Ben, sen de.
Alkışlarla Gülay Kurt hanımefendi alkışlarla sahneye geliyor. Yılın en iyi çıkış yapan kadın kuaförü. Havaya gel. Havaya diken. Hoş geldiniz, merhaba. Buyurun, hemen geliyorum.
Çok tebrikler.
Buyurun, mikrofon da sizde. Birkaç cümle alalım hemen.
Öncelikle bu sahnede olmak çok fazla onur ve gurur verici. Ee, gece zaten çok güzel ve özel. Okuduğum bir kitapta karakterlerden biri, e, çok heyecanlıyım bu arada, ilk ödülüm. E, diğerine bir soru sordu. Yol mu, istikamet mi? Diğeri cevapladı, yürüdüğün kişiler. Bu başarı yolculuğunda bana destek olan herkes adına alıyorum bu ödülü. Hırs öldürür, hayaller yaşatır, hayallerinizden asla vazgeçmeyin.
Teşekkür.
Emeği geçen herkese tek tek teşekkür ediyorum. Ama on beş yıllık e, aile dostum Tarık'a özellikle iyi ki varsın demek istiyorum. Herkese başarılarınız daim olsun demek istiyorum.
Çok mersi.
İyi akşamlar.
Yol dümdüz, istikamet kırmızı halı.